Herkese selamlar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Yargıda yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten yayınlandığı günden beri bizleri ekranlara kilitleyen Yargı'da önümüzdeki hafta bizleri efsane sahneler bekliyor diyebiliriz. Öte yandan arkadaşlar, kimler Metin Amir'in diziden ayrılmasına üzüldüler? Videoyu beğenirim, sayımızı gösteririm. Gerçekten arkadaşlar, Metin Amir'in diziden ayrılması tüm yargı sevenleri üzdü diyebiliriz. Peki önümüzdeki haftaki bölümde bizleri neler bekliyor? Ilgaz Kadir Adarlı'yı vuruyor mu arkadaşlar? En çok merak edilen konulardan birisi ise bu. Merak etmeyin. Ilgaz hiçbir şekilde böyle bir şey yapacağını bizler düşünmüyoruz. Sizler de bu konu hakkında fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Sizce Ilgaz Kadir Adarlı'yı vurmuş mudur? Bir silah sesi geliyor biliyorsunuz. Tabii ki de bu silah sesi büyük bir ihtimalle havaya veya boş bir yere sıkılmış olma ihtimali çok yüksek. Çünkü Ilgaz ne kadar zor durumda kalırsa kalsın bir kişiyi vuracağını ben düşünmüyorum. Sizler de fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.